Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Çok <laughs> güleceğiniz bir haber ile karşınızdayım. Bizim Satsuma'yı suç üstü bastım. Gerçek kimliğini, gerçek ismini öğrendim şerefsizin ve modelini öğrendim. Gerçekten gülüp eğleneceğiniz bir video. Kısa keseceğim. Hadi gülelim eğlenelim. <laughs> Lan Allah belanı versin senin şerefsiz. İyi izleyin arkadaşlar şimdi. <laughs> Ulan kavat. Ya bu bizim Satsuma lan. Allah Allah. <laughs> Ya arkadaşlar gerçek ismi bu Satsuma'nın neymiş biliyor musunuz? Bakın şimdi söyleyecekler birazdan. Bak diyor ki Satsuma nasıl bir araba onu anla diyorlar. Datsun 100A 1974 model. <laughs> Satsuma'nın gerçek kimliğini ifşa ediyorum. Vay orospu araba vay. Vay seni tavernacı vay kerhaneci vay. Kerhanelerde gezdin kavat araba. Ya acık ilerletek şunu ya. Hakikaten de arkadaşlar bakın. Bak. Lan kapısı pecesi bizim tengellek bu ya. Başka bir şey. <laughs> Lan senin Allah belanı versin. Esnaftan satsuma arkadaşlar. Kapı koluna varana kadar aynı. Adamlar aynısını yapmışlar. Helal olsun ya. Şu ciklesine ne bir bak, ciklesine sıçtım. <laughs> Kararı verdim. Ünlü olunca bu arabadan alıyorum arkadaşlar. Gerçekte olduğu için. <laughs> Vay anasını ya. Direksiyon bile aynı. Koltuklar bile aynı. Ya sen nasıl bir gavur arabaymışsın arkadaş sen. Datsun A yüzümmüş la ismi la. Ulan biz seni Satsuma diye tanıdık. Bağrımıza bastık. Kolladık, sevdik, sevildik. Datsun 100A 1974 model la. Allah'tan kork kitapsız. Datsun 100A'ymış ismi la. Datsun 100A diyor. 74 model. Onu, bu ne lan? Kaç yaşında bu? Oğlum 60 senelik araba lan. Benden 60 yaş büyük. Vay kavat vay. Nasıl itneymişsin de la. Vay domuzun doğurdu. Vay Satsumam benim. Bu benim Satsumam ya. Datsun değil bunun ismi. Satsuma. Hay o Datsun koyanın Allah belasını versin. Arkadaşlar sizce bunun ismi Satsuma değil mi? Nasıl Datsun? Vay anasını. Hala şaşkınlıklar içerisindeyim ya. Lan bu benim arabam, Satsumam, tengelleğim bu ya. Bak onca o kadar araba var bak etrafta, Satsuma'yı çekiyorlar. <laughs> Öyle şerefsiz işte, kendine prim kasıyor kavat. Motoruna sıçtığımın pezevenki. <laughs> Şimdi yazıyorum arkadaşlar, bekleyin bir saniye. Datsun 100A.
Datsun. Dacia'dır gibi la aynı. Nasıl bir arabaymış? Datsun 100A. Vallahi da billahi da valla. Google'dan dur. Vallahi harbiden de var. Vallahi inanamıyorum ya. Şuna bakın arkadaşlar. Esnaftan var. Lan sahibinden de kaç lira acaba bu? Allah Allah. Datsun değil ha. Vay domuz tengellek vay. Datsun değil ha. Puh, 1974 model. Lan gerçekte varmış bu araba. Lan ben de diyorum bu araba ne arkadaş? Düşün Allah düşün. Düşün Allah düşün. Bak. Satsuma'nın kayınvalidesi. O da Datsun markaymış. Bak gördünüz mü? Ya. Bu markaymış gerçekten. Bak My Summer Car. Vay be ulan. Bu kadar gerçekçi prim kastın da la. Vay kavat vay, benden daha çok ünlü oldun sen ya. Vay zilli araba vay, büllüğünü kestim, büllüğünü kestik. Sünnet oldu. <laughs> Neyse arkadaşlar, herkese eyvallah, teşekkürler. <laughs> Hadi gülün eğlenin. İyi bir taşak geçin bu arabayla kavat.